Merhaba. Bugünkü konumuz yanlışı savunmak, kendimizi kandırmanın tehlikeli sanatı. Evet, yanlışı savunmak nedir? Bugün hepimizin zaman zaman yaptığı ama fark etmediği bir davranışı konuşacağız. Yanlışı savunmak. Peki bu ne demek? Örneğin sigara içen biri toprakta yetişiyor, ne zarar olabilir? Doğal ürün, sorun yok diyorsa veya sınava çalışmayan, arkadaşlarıyla sürekli muhabbet eden bir öğrenci, arkadaşlarla çalışıyoruz bahanesine sığınıyorsa burada yanlışı savunma devreye giriyor. Kendimize mantıksız gerekçeler üretip hatalarımızı meşrulaştırıyoruz. Neden yanlışı savunuruz? Rahatlık alanı ve kaçış. Yanlışı savunmanın temel nedeni rahatlık alanımızı koruma isteğimizdir. Hatalarımızı kabul etmek bizi rahatsız eder. Bu yüzden ama herkes yapıyor, bir kereden bir şey olmaz gibi bahanelere sığınırız. Ancak bu sadece sorumluluktan kaçmanın değişik bir yoludur. Savunmanın bedeli ise kaybolan fırsatlardır. Yanlışı savunmanın en büyük bedeli zaman ve potansiyel kaybıdır. Yanlışı savunmak bize sadece zaman değil, kendimize olan saygımızı da kaybettirir. Doğruyu savunmak içinse 3 adım gerekir. 1. Farkındalık. Evet, farkında olmalıyız. Bu bir bahane mi diye sormalıyız. 2. Sorumluluk almalıyız. Evet, ben yaptım diyebilmeliyiz. 3. Aksiyon olmalı. Hataları telafi etmek için plan yapıp harekete geçmeliyiz. Örneğin bugün çalışmadım, yarın 2 saat fazla çalışacağım değil, şimdi 30 dakika başlıyorum demek çok daha uygulanabilir, çok daha somut, çok daha gerçekçi bir adımdır. Kendinizi savunun ama yanlışı değil. Sevgili dostlar, yanlışı savunmak yerine kendinizi savunun. Çünkü siz rahatlık alanınızın esiri değil, potansiyelinizin efendisi olmalısınız. Unutmayın, bahaneler başarısızlığın çocuklarıdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.